Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Videoma geçmezden önce bir saygılı kalarak kanalıma destek olup abone olmayı, bildirim tonunu açık tutmayı unutmayalım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncusu olan İbrahim Çelikkol'dan görüntüler geldi. Özge'nin Instagram hesabında spor yaparken yeni görüntülerini paylaşım yapan İbrahim'in bu görüntülerini ben de kendi videomda düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.